Şimdi kredi, efendim faiz yok dediniz. Kim kime para verecek? Faiz kalkar mı? Bugünün en büyük hastalığı için Çünkü kendisi dediğim gibi kapitalist galakside yaşıyordu onun için. Hele sen şu kapitalist nizam bütün etkilerini üzerinden at bir bakalım. Bir hamal, yıllarca sırtında küf taş küfesi taşımış bir hamalın küfesini alırsanız rahatsız oluyor. Ya bir şeyim eksildi, benim sırtımda bir küfe olacaktı diyor. Şimdi bizim insanımız faiz kalkar mı dediği buna benziyor. Ya senin faiz dediğin, senin sırtındaki Yahudinin emme hortumu ve mübarek koparç hortumu at. Alışmış kanının emilmesine birisi hortumu çıkartacağız dediği zaman bile şaşırıyor. Tıpkı taş taşıma alışmış insan gibi. Faiz kalkarsa ne olur? Cennet olur. Ne olacak? E peki ben iş yapacağım, parayı nereden bulacağım? Ha bak faizsiz sistemde kredi nasıl temin edecek? Kredi ne demek? Ben ürettiğim kadar tüketeceğim ama yatırım yapmak istiyorum. Ürettiğimden fazla tüketme hakkı kullanamam mı? Kullanabilirim. Buna kredi denir. Bu hakkı kullanırım ama şartı var. Mutlaka bir müddet sonra geri vereceğim. İşte muhakkaten bir insanın ürettiğinden daha çok tüketme hakkı kullanılması olayına adil düzende kredi denir. Yedi türlü kredi mümkündür. Bir, ben ürettiğimden daha çok nasıl kullanırım? Aynen bugünkü gibi ortaklıklar tesis ederim. Bir araya geliriz, paramızı birleştiririz. Ben yönetirim bunu, ürettiğimden daha çok paraya hükmetmiş olurum ya bir tesis kurmak için veya tesisle ürettiğimiz malların karını bölüşmek için. Bugün de var adil düzende de ortaklıklar suretiyle kredi sistemi mümkündür. İkincisi hakkı mükteseb kredisi. Ne demek hakkı mükteseb kredisi? Benim cebimde 10 bin liram var kullanmıyorum. Koştum bankamatikle bankaya yatırdım. Yatırdığım zaman diyelim ki aradan bir sene geçti. Gelecek sene istersem 120 bin lirayı gene bankamatikten çeker bir ay kullanırım. İstersem 30 bin lira çeker 4 ay kullanırım. İstersem 40 bin lira çeker 3 ay. Hesabı nasıl yapıyorum? Bankaya yatırdığım meblağ çarpı bankada kaldığı süre benim kredi hacmimi teşkil ediyor. İşte buna hakkı müktesep kredisi diyor. Bu düzenle ne oluyor? Ben cebimde para var kullanmıyorum. Erzurum'daki kardeşim kullanıyor. Onun kullanmadığı parayı da ben kullanıyorum. Faiz var mı yok. Daha çok para kullandım mı kullandım. İşte faizsiz olarak bu çeşit para kullanma imkanına hakkı mükteseb kredisi diyoruz. Bu kredi yüzünden kimse cebinde para tutmaz. Hemen bankaya götürür koyar. Niye? Bankada durarsa kredi hakkı kazanıyordu onun için. Bütün para ekonominin hizmetinde olur. Diğer bir kredi emek karşılığı kredi. Bakın benim bir konfeksiyon atölyem var. 10 tane makinem var. İşletme sermayem yok. Çalıştıracak insanı koyup çalıştıramıyorum. Adil düzende hiç böyle bir mesele yok. Bu 10 tane ehil insanı bulup koyacağım. Herkes çalıştığı zaman ne kadar para alacak? Kendi sendikası bunu hakkani bir şekilde tespit etmiş. Oturdukları andan itibaren devlet bunların parasını ödeyecek. Devlet dediğimiz banka. Banka devletin kontrolündedir adilci. İsteyen özel bankacılıkta yapabilir. Adil düzende yasak yok. Yani kar ortaklığı suretiyle insanların parasını toplayıp çalıştırabilir. Ama ben istediğim zaman çalıştırdığım insanın parasını alacağım devletin bankası var. Ahmet'in Mehmet'in keyfine bağlı değil. Bu 10 tane konfeksiyoncuyu oturdum. Bunlar her ay 5 milyon lira alması lazım. 5 milyon lira tıkır tıkır ödeniyor kendilerine konfeksiyonları yaptım. Kim borçlanıyor? Ben borçlanıyorum. Müteşebbis benim çünkü. Bütün işçiler paralarını alıp rahatça hayatlarını sürdürüyorlar. Kim ödeyecek? Ben ödeyeceğim. Nasıl ödeyeceğim? Yaptığımız konfeksiyonu satarak ödeyeceğim. Bakınız para üretim karşılığında verilmiştir ve faiz yoktur. Bunun adı emek karşılığı kredidir. Kredi çalışan insana veriliyor, şampanyacı holdinge değil. Diğer bir kredi rehin karşılığı kredidir. Bugün ne var? Yani ben toprak e, buğday vakfına gittim. Buğdayın 3 ay sonra fiyatını artacağını tahmin ediyorum. Şimdi paramı almadım, rehin bıraktım. %80'ini alıp kullandım. 3 ay sonra bugün satıyorum diyorum. Aradaki farkı o zaman alıp kullanıyorum. Böylece malı satmadığım halde parasını kullanabiliyorum. Ödenmiş vergi, adil düzende vergi yok. Devletin kendi hakkı var. Ama ben yaptığım çalışmalarla devlete hak kazandırma imkanını bulmuşum. İşte ona karşı ayrıca kredi alma hakkım var. Bunun adı ödenmiş vergi karşılığı kredi. 6 yatırım projesi kredili. Farz ediniz ki benim elimde 3 tane kağıt var. Bir tanesi diyelim ki Diyarbakır'da 10 milyar bir motor fabrikası kuracağım. Planlamacılar, uzmanlar, siz mühendisler incelemişsiniz. Diyarbakır'a 10 milyar liralık şu tip motorlar yapacak bir fabrikanın kurulması uygundur demişsiniz. Teşvikli bir projeyi ortaya koymuşsunuz. Benim de loncam var. Tıpkı Bayındırlık Bakanlığı'nın müteahhitlere karne verdiği gibi bu insan 10 milyar liralık inşaat yapabilir. Bu 3 milyar yapar diye karne veriyor ya. Benim loncamda bana bir karne vermiş. Bu insan 10 milyarlık bir motor fabrikasını kurabilir diyor. Elimde teşvikli projem var. 10 milyarlık bir proje yapacağıma dair kendi loncamdan aldığım kartım var. Adil düzende ben bir ahlak topluluğuna mensubum. O ahlak topluluğu da bu ahlaklı bir adamdır diye bana kağıt vermiş. Ahlaksızlık yaparsam o toplum bütün üyeleri tazmin edecek kağıt laf diye verilmiyor. Üç tane kağıdı ortaya koydum. Bak ben dürüst bir adamım. Elimde teşvikli projem var. Bu işi yapacak mesleki ehliyetim de mevcuttur. Bitti. Bu üç kağıdı koyar koymaz param yok. Hiç mühim değil. Besmele'yi çekeceğim. Diyarbakır'daki araziyi seçeceğim. 500 milyon lira banka ödeyecek. Benim projemin üzerine yazacak. Çimento aldım, demir aldım, makinaları, camı aldım, fabrikayı bitirdim. 10 milyar lira para ödenecek. 10 milyar lira harcandı. 10 milyar bir fabrikada kuruldu. Faiz var mı yok? Enflasyon var mı yok? Neden? 10 milyar lira piyasaya çıktı ama ülke 10 milyar bir tesis, bir üretim kazandı. Üretim karşılığındaki piyasadaki para hiçbir zaman enflasyona sebep olmaz da onun için. Böylece fabrikayı kurdum. İşte bunun adı yatırım projesi karşılığı kredidir. Sen yatırım mı yapacaksın arkadaş? Kabiliyetin var mı? Buyur. İstediğin kadar faizsiz para. Bir diğer kredi şekli de selam senedi karşılığı kredi. Selam senedi ne demek? Sipariş senedi. Bak açıklayayım. Benim bir peynir mandıram var. Bu peynir mandıramda senede 100 teneke peynir yapıyorum diyelim. Bu 100 teneke peynirimi Ocak ayındayım. Ben Haziran'da yapacağım. Geliyorum sizleri topluyorum. Diyorum ki bak kardeşlerim işte benim mandıram. Şu cins peynirden 100 teneke yapıyorum. Enflasyon olmadığı için hepiniz şimdiden biliyorsunuz. Haziran ayında biliyorsunuz ki peynirin tenekesi 10 bin liradır diyorum size. Ama şimdi Ocak ayındayız. Eğer siz bana 7 bin lira verirseniz ben size Haziran'da bir teneke peynir teslim edeceğim. Hanginiz istiyorsunuz diyorum. Hesaplıyorsunuz. Ben Haziran'da 10 bin liraya almaktansa şimdi 7 bin liraya almaya razıyım. Ben istiyorum, ben istiyorum. Ellerinizi kaldırıyorsunuz. Hepinize benim mandıram adına bir imzalı kağıt veriyorum. Size Haziran'ın şu tarihinde şu kalitede bir teneke peyniri teslim edeceğim. Adresim budur, mesul benim diyorum. Siz o kağıdı hatta başkasına başka parayla da satabilirsiniz. Teferruata girmiyorum. Bu verdiğim senedin adı selam senedidir. Sipariş senin. Aldım sizden yedi bin lirayı. Gittim yemi aldım, kuzumu besledim, sütünü aldım, peyniri yaptım. Haziranda teslim ettim size. Senedimi alıp yırtıyor. E ne var efendim çok basit bir şey. Hayır ben size bak o kadar önemli bir şey söyledim ki şu anda. Siz İsrail'i atom bombasıyla yıkamazsınız ama selam senediyle yıkarsınız. Neden? Adil düzendeki selam senedinin kendisi bugünkü siyonist düzendeki senetten çok farklı. Bugünkü düzende senet parayı temsil ediyor. Adil düzende senet malı temsil ediyor. Bu senet bir teneke peynir demek. Ederse eder. Öyle şey mi olur? Piyasada ne kadar çok senet olursa Mal o kadar çok gibidir. Yani senet çoğaldıkça ucuzluk artar. Bugünkü siyonist düzende senet ne kadar çoksa fiyat o kadar artar. Fakir fukara ezilir. Bir. ikincisi bugünkü düzende vade ne kadar uzunsa faiz o kadar çoktur. Altı ay varsa ona göre faiz koyar. Ama selam senedinde vade ne kadar uzunsa o kadar ucuzluk olur. Üç ay varsa yedi bin liraya veririm. Eğer 6 ay varsa 3 ay varsa 8500 lira isterim. Vade kısaldıkça selam senedinin fiyatı artar. Vade uzadıkça fiyat azalır. Bugünküünün tam tersi. Burada vade uzadıkça fiyat artıyor. İşte selam senedi budur. Ucuzluk getiriyor. Peki efendim bunu bu demir el bu İnönü hiç duymadı mı? Dinleme. Bunlar bunu niye yapmıyor? Yaptırmaz ki İsrail Amerikalı abileri. Niye? O aradaki bugünkü düzenin faizini onlar alıyor da onun için. Eğer onlar da bizim gibi yapmaya karar verirlerse televizyon onlardan da bahsetmez. Holdingci gazeteler onları da yazman istediğini yaptırmıyor ki. Onun için bu ekonomik düzeni tatbik etmeye kalkışmak inanç ister. İnanç topyekun haksızlığa karşı savaş açmak ruhu Cehdi ister, cihad ister, cihat bu işler. Oturduğu yerde olmaz.